Geldim geldim. Ne bu be, alacaklı gibi be. Kim bunlar böyle? Kimsiniz?
Erkek tarafından geldi.
Bir yavaş. Kıracaksınız kapıyı. Ama aman aman efendim aman.
Kırmadığımıza dua edin.
Buyurun.
Kırmadığımıza dua edin.
Ben alacaklı zannet. Ne zahmet ettiniz böyle her gittiğimiz yerde baklavalar.
Alacaklıyız zaten.
Bunu bana mı yaptınız bunu?
Siz her gittiğiniz yerde yiyorsunuz. Size yapmadık.
Niye geldiniz o zaman bize?
Kızbaşlara geline.
Nereye?
Kızbaşlara getirdik bunu.
Kız başlar ne?
Gelinin arkadaşlarına.
Gelin mi var burada?
Evet.
Bana getirmediniz mi bunları?
Mm-mm.
En sevdiğim şeyler tavuk.
Maalesef.
Ne demek maalesef? Yiyemiyor muyuz biz bunlardan?
Siz çok yiyorsunuz. Ne yapalım?
Allah Allah!
Size zaten göbek her gittiğiniz yerde maşallah. Göbek yani almış başını gidiyor.
Ne yapmış efendim?
Her gittiğiniz yerde homri gırtlak, tatlılar, börekler görüyoruz.
Göbek ne yapmış?
Almış başını gidiyor.
Oldu. Çok memnun oldum.
Çekmeyin şimdi içeri.
Hadi görüşürüz.
Çekmeyin şimdi.
Hadi görüşürüz.
Yok, bizim alacağımız var buradan.
İyi günler, iyi günler. Siz gelmiyorsunuz en azından. Göbek al. Nereye göbek? Hakikaten.
Hadi çekmeyin, çekmeyin içeri.
Git. İçine çekmiyor mu? Gitmiş hakikaten.
Çekme.
Buyurun bari. Hay Allah.
Hayırlı akşamlar.
İsim neydi sizin?
Züleyha.
Züleyha Hanım.
Evet.
Göbek almış başını gidiyor, içine çekmeyelim ha.
Tabii.
Oldu.
Öyle ama.
Oldu oldu. Buyurun.
Çektiniz, çektiniz belli.
Buyurun buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Oğlan evi de gelmiş. Anam canlarım, ciğerlerim. Buyurun. Tatlılar bana mı?
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Kızlara mı? Evet.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Üzüntülüyüz ama yine de.
Niye üzülüyorsunuz efendim?
Kızı veriyoruz.
Öyle mi? Siz Hindistan'dan, Bombay'den mi? Öyle.
Evet.
İsim Ravi Shankar.
Eyvah.
He?
Yes.
Nedir isim efendim?
Bedriye.
Bedriye Hanım efendiciğim. Nesi oluyorsunuz siz bu?
Amcasının kızıyım.
Kimin, neyin, damadın mı kızın mı?
Kızın.
Bunlar böyle bunları getirmişler, bize vermiyorlar Bedriye Hanım.
Vallahi onlar bana verir, vermese.
Züleyha Hanım mıdır nedir bu hanımefendi de göbeğini çekme diyor. Göbeği salmışım malmışım diye kahretti.
Sana mı?
Bana dedi.
Şu manken gibi insana hakaret olur mu hiç? Ne yakışıklı bak.
Çekti şimdi içeri, çekti içeri, çekti içeri.
Yok hiç de çekmemiş.
Yok yok, çekti görürüz.
Sen bizim gözlerimizle bak bakayım.
Birden kanım ısındı. Kanım ısındı size Bedriye Hanım efendiciğim.
Teşekkür ederim benim de size.
En sevdiğim gelin amca kızı sizsiniz bugüne kadar tanıdım. Diğerleri kusura bakmasınlar artık.
Ha.
Niye getirdiler bunları? Alın götürün be.
Ver canım ya.
İhtiyacımız yok sizin tatlınıza, baklavanıza.
Niye? Ne başlı sana tatlı kız veriyorum, güzel kız dalyan gibi.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ne istiyorlar?
Bir de hediye istiyorlar, bahşiş.
Bahşiş.
Kimden istiyorlar?
Benden.
Bizden.
Ben vermişim tatlı kız.
Kim bunlar affedersiniz?
Siz kim oluyorsunuz?
Erkek tarafıyız.
Ne tarafısınız?
Erkek tarafısınız.
Erkek tarafı.
Kız alıyorsunuz, üste bir de para mı alacaksınız?
Bize aslan gibi olan
Biz de tosun gibi oğlan
Ne
veriyoruz.
veriyoruz ama. Biz de tosun gibi oğlan veriyoruz.
yapıyorsunuz? Tosun biraz büyük oluyor.
O gelişmiş biraz.
Buzağı sizinki, buzağı gördüm. Saçları da böyle röflelemiş bir şeyler yapıyor.
Güzel.
Buzağı kıvamında.
Besledik biz onu, iyi besledik.
Yok, besleyememişsiniz.
Ondan. Besledik, besledik.
Yaklaşık 1.65'te falan tutmuşsunuz.
Ondan. Tamam işte.
Olmaz öyle şey.
<laughs>
Dalyan gibi kız veriyor size. Vahide'yi
Evet,
Bizim
vereceğiz değil mi?
Vahide.
oğlumuzun nesi aşağı? Yok.
Nesi efendim?
Bizim oğlumuzun nesi var?
3 sene peşinde koşmuş hanım.
Evet.
3 sene.
Öyle mi yapmış?
Peşinde koşmuş 3 sene.
<laughs>
Ya bir de üstte para istiyorsun. Puh size.
İyi ettin.
Alın götürün baklavalarınızı.
Tatlı söze ne gerek?
Daha tatlı sözle söyleyebilirim.
Söyle söyle.
Pu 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 size hatta.
Aa.
Aşk olsun, ne biçim kız tarafısınız siz?
Ne demek ne biçim?
Ay verin şu tatlıları. Bizim sözümüzden kızımız çıkmaz. Yarın saat 10 dedi mi kapıyı açarsınız.
Gönül bu, gönül bu sevmiş, gönül bu sevmiş, gönüle ferman değil.
Hayır, sevse de abisinin sözünden çıkmaz.
Lafından çıkmaz ama.
Ne biçim erkek tarafısınız be?
Kalbinin lafından çıkar.
Bir tane affedersiniz tüylü
Tavuk.
Olur mu onu çiğ
tavuk, bir tane de böyle ne idi belirsiz bir tane tatlı için düğünü mü bozacaksınız be?
Yok, onu ağacı
Pu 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 hatta.
Hep ara bozuyorsunuz siz ama.
Yazıklar olsun.
Yok yok.
Öyle bahşiş mahşiş yok öyle.
Baklavayla tavuğu yemediği için yapıyor bence.
Efendim?
Yani. <laughs> Maalesef.
Ya şu buttan bir parça verin, ben işi aranızı düzeltirim ben sizin.
Size yok yani, o kadar çırpınmayın. <laughs> Tamam, arka tarafa geçin.
Sen bizim kızımızın açtığı tatlıları biliyor musun?
<laughs>
Gelince göreceğiz artık.
Annem pastaneci değil ki.
Aa, ah.
Gelince göreceğiz artık.
Pastanelerden teklif geldi de gitmedi be ciğerim.
Ne diyorsun ciğerim?
Gerçekten.
Ah ciğerim benim.
Ah, ihtiyar ailesinin kökü öyledir.
Ya bakmayın öyle soy isimlerinin ihtiyar olduğuna.
Tabii gencik ama diyorsun.
En ihtiyarı burada işte. <laughs> O da olsun olsun 43. Doğru mu?
Vallahi doğru söyledin.
Vallahi.
Evet. Öğrendin mi diyorsun?
Yo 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 öyle salladık kafadan.
Teşekkür ederim.
Hadi bırakın tepsilerinizi de ne yapıyorsanız yapın.
Bahşişimizi alalım da.
Bahşiş mahşiş yok anam babam.
Ya olmaz, almadan olmaz.
Neyi almadan?
Size öyle güzel tatlı kız veriyoruz ki.
Kız tarafının bahşiş verdiği nerede görülmüş?
Tabii ki yarın biz de vereceğiz.
Neyi vereceksiniz?
Yani yarın siz alacaksınız. Dermişim.
Biz bunlara 20 milyon verelim. Yarın da 200 milyonlarını alalım bunların.
Alalım mı?
Alalım.
Dünkü işe dönmesin bak, 50 milyonu kaçırdın.
50 milyon nereye kaçırdım?
20 milyonla beni atlattın. Damadı öyle cezaladın. Bak tepsiler ellerinde.
Damadı sevdim ama ben.
Bana baksana.
Derken şu buttan bir verelim sana.
Gaz gelen yerden tavuk esirgenmez.
Ha işte biz esirgiyoruz
Hiç.
Gelin şunu verin bana.
tamam.
Size fıstık gibi kız veriyorum. Çikolata gibi. Badem gözlü, dalyan gibi.
Ya sen ancak kızımızı bekliyorsunuz. Bizim de oğlumuz öyle.
Aman oğlan, erkeklerin bir saçı
Oğlumuzun ne eksikliği var?
Bir saniye.
döküldü, bir saçı döküldü
Tamam.
Oğlumuzun ne eksikliği var?
mü kalktı erkekler ne?
Tamam. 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 Onunla bir gelir misiniz 2 saniye şuraya kadar bir.
Gelelim. Çaktırmadan. Yarın ona göre.
Vallahi ellerine sağlık.
Değiymiş Şoray Bey paraya.
Yarın ona göre çaktırmadan. Böyle kapı baca.
Erkek tarafı, merkek tarafı diyeyim. Aşçı tarafı, ellerinize sağlık abi.
Ay, afiyet
Kim yaptı bunu?
Afiyet olsun.
olsun.
5 dakikada beni sattın ya sen de Şoray Bey.
Yarası.
Geliyorum Bedri abla.
Aa, hiç oldu mu tavuğu yediydi budu.
Yok biz bir şey diyorduk, yanlış anladın sen. Biz bir şey diyorduk, o bir şey şikayet ediyorduk.
Yok yok, bir şey konuşuyorduk kendi aramızda.
Yok. Ben...
Efendim.
Tamam mı?
Bunun tadına baktık. Ellerinize sağlık.
Buyurun.
Şunu oh.
Kız tarafından kimse alamaz.
Ama perizi ben de bozayım mı?
Bahşişi vermeden. Siz ortadasınız.
Al abla.
Alayım mı?
Siz
Al Bedri abla.
Yok, çek elini.
alamazsınız.
Dur alayım ne olursunuz.
Hayır.
Hayır, çok tatlı.
O sadece Şoray Bey'e.
O da
Şoray Bey'e hem şimdi bağışı
Evet.
misafir diye.
verirsem veriyorsunuz mu?
Bahşişimizi verirseniz veririz.
Ne kadar verir?
Vallahi Bedri abla kusura bakma, yorgan gitti kavga bitti diyecektim ama verilir be ablam be.
Vereyim mi? Verilir mi?
Vallahi yemek istiyorsan verilir ve ye bence yani.
Yiyeyim mi?
Tatlı müthiş olmuş.
Doktorluk olursan beni götürecek misin?
Ayıp ettin. Başımın üstünde yerim
Bahşişi
Teşekkür ederim.
var.
Önce verin.
vermeden olmaz.
Ay şuradan bir kere alayım ne olursunuz.
Önce verin. Önce bahşişimiz.
Ne acımasızsınız be. Ne acımasızsınız.
Bu kadar da kalpsiz olunmaz.
İçi aktı kadıncağızın be.
Bak şimdi yedi yedi, şimdi ne diyorsun?
Ama çok güzel ya.
Ellerine sağlık, böyle de tatlı olmaz ha.
Vallahi kim no, kusura bakma.
Benden güzel yapmışlar. Neye böyle ettiniz beni?
Yaptığınız baklavayı yemedim ama daha bunun üzerine el baklavası çok az yedim. Yani kim yaptıysa ellerine sağlık.
Sağ ol, ben yaptım.
Siz mi yaptınız?
Evet.
Sen yaptın.
Evet.
Hadi canım.
Daha ne? Ne marketler var söyledim ya.
Yaptırmışındır ustanın birine.
Hayır canım, ben kendim yaptım.
Hadi ablacığım al, verdin mi başlarını? Buyursunlar, buyursunlar, buyursunlar.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz, gel Bedriye abla.
Beraber yiyek gel Şoray Bey gel. Şu butların birini sen al birini ben, oh be.
Ben but kısmını götürmüşüm.
Götürmüş müsün? Ben de alayım mı?
Mübarek kına gecesi, kına gecesi değil, ziyafet gecesi be.
Aha.
Ne güzel adetler varmış Anadolu'da be.
En çok sevdiğim de delirdi.
Kına yakmış ellerine, doyum olmaz dillerine. Gelin olmuş gidiyorsun yavrum gurbet ellerine. Gelin olmuş gidiyorsun yavrum gurbet ellerine. Babamın acı ekmeği şimdi bana bal oldu. Annemin acı sözleri şimdi bana gül oldu. Annemin acı sözleri şimdi bana gül oldu.
Vahide Hanım, açma kızım elini. Hatta hediyeyi beğenmiyorsan gene açma. Hani illa bir çeyrek verdi, avucunu açtırdı, öyle bir şey diyor. Kanırt kanırtabildiğin kadar. Bir tane baklava getirdiler, ayıptır söylemesi. Biraz da şey böyle tavuk. Onu bize 20 milyona verdiler, biliyor musun?
Ama bayıldım baklavaya.
Aa diye bir şey. Güzeldi. Güzeldi şimdi, ne yalan söyleyeyim.
Yani.
Güzeldi.
Açma kızım açma.
Açmasın Bedriye Hanım.
Lezir ettiler bizi. Bir tatlıyı çok gördüler.
Arkandayız biz senin Vahide. Bir tatlıyı bize bahşiş karşılığı verdiniz.
Evet.
Ya illa ki olacak o.
Öyle abi, bakalım yakabilecek misiniz kınasını, buyurun.
Şu gibi tatlı kız veriyoruz yine vermediler.
Gelin elini açmıyor.
Evet, aynen.
Gelin elini açmıyor.
Gelin elini açmıyor.
O açar elini.
Açmaz elini.
Açar.
Bir görelim bakalım ne oluyormuş.
Açma kızım.
Açacak.
Tam tahmin ettiğimiz gibi bir çeyrek. Doğru mu? Doğru mu gördük?
Evet.
Bakabilir miyim bir?
Aç kızım elini aç.
Vallahi Vahideciğim karar senin yani. Sen bilirsin.
O beni üzmez.
Aç aç.
Kına yakmış ellerine, doyum olmaz Gelin olmuş gidiyorsun yavrum gurbet ellerine. Gelin olmuş gidiyorsun yavrum gurbet ellerine.
Neye bakıyorsunuz?
Ağladı mı diye.
Gelin ağladı mı diye. Bakılır mı öyle?
Bakılır. Çok uğraştık yani ağlasın diye.
Ağlamadım.
Ağlamış.
Fazla da ağlatmayın.
Gözyaşlarını sildirdi.
Kız. Ağladın mı sen?
Yok.
Ağladın, ağladın.
Yok.
Ağladın, ağladın. Annene mi üzüldün? Hı?
Haliyle.
Getirelim mi anneni yanına? Belki rahatlarsın görünce. Hı?
İstemiyorum ya.
İnsan anasını istemez mi? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Şimdi hareketlilere geçelim.
Anacığım, anacığım kaçıncı çocuk?
Altıncı.
Altıncı. En küçük mü bu?
En küçük son beşik.
Üzülüyor musun?
Elbet üzülmem olur mu? Evlat.
Bir de sonuncu olunca daha mı başka oluyor? Ne oluyor?
Yok, hepsi de bir ben için. Hiç ayrısı yok. Altı çocuğumun altısı da bir bana.
Bak şimdi yarın gidecek ya vahide.
Allah utandırmasın. Allah yerine yakıştırsın.
Amin, amin, amin. Böyle davullu, zurnalı, telli duvaklı gitsin de.
Heh.
Bir şey söylemek ister misin annene?
Ağlarım söylersem.
Ne var canım, anacığım seni çok seviyorum deyince ağladım. <laughs> Ben seni çok seviyorum anacığım. Bırakma beni, ben kocaya gitmek istemiyorum. <laughs> Hayır zaten biyolojik olarak benim... <laughs> Evet, söylemek ister misin? Bak ortam gerildiği an ben şebeklik yaparım yani. Rahat ol.
Onu çok seviyorum. Annemdir. Babamı da, abilerimi, ablalarımı. Zor olacak.
Bir sarılacaksın mı annene? Bak. Sen sarılmazsan ben sarılırım. Sonra arkandan ağlar sonra. Damat gelsin mi gelmesin mi?
Kız evi izin verirse oluyor.
Ahali. Kız evi.
Evet.
Gelsin mi damat?
Gelsin.
Gelsin gelsin.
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 Sen nereden çıktın be ablam ben? Kamuoyu... Yoğun istek üzerine kamuoyunun baskısına dayanamayan damadımız Grand Tuvalet 2 dirhem bir çekirdek ve bana göre acayip bir saç modeliyle geldi. Kayınvalidesinin yanına çömdü. Gel bakalım. Önüne değil. Otu kucağına yat oldu.
Kucağıma da yatırmaz zaten düşman görünüyor bu gece bana.
Şimdi koçum.
Efendim abi.
Selahattin miydi senin adın?
Evet.
Selahattin'cim. Bu sol elinin altında omuz başı duran anne var ya.
Evet.
Vahide Hanım'ı 9 ay karnında taşımış.
Evet.
Bu yaşa getirmiş.
Evet.
Binbir eziyet çekmiş.
Evet.
Ondan sonra sen bu kıza musallat olmuşsun.
Evet.
Evet diyor ya. Evet diyor ya.
Gönül bu abi. Ne yaparsın?
Nasıl gönül bu abi?
Sevdik birbirimizi.
Öyle mi?
Evet.
Siz bir düğünde görüşmüşsünüz galiba.
Nişanda.
Kınada mıydı, nişanda mıydı? Ha, nişanda görüşmüşsünüz.
Nişandaydı.
Sen görür görmez bir de evlenme teklif etmişsin galiba.
Evet, öyle oldu.
Hatta kızın abisi ben olur vermeden olmaz demiş de sen bir de bir cesaret arayıp konuşmuş, ikna etmişsin yani çocuğu.
Evet. Ya gönül laf dinlemiyor abi, ne yapacağız? Her zorluğu katlanır.
Bayağı bir emek harcamışsın bu işe.
Evet.
Mutlu edebilecek misin kızı?
Allah'ın izniyle, Allah nasip ederse.
Şimdi senin adamları tıraş ettiğin usturan var ya.
Evet.
Bak koçum biz buradan gidiyoruz ama yarın öbür gün bir şey duyduk. Ne bileyim Vahide'ye bir yanlışın oldu. Üşenmez gelir. Seni doğrarız dükkanda.
Boynum kıldan ince o zaman.
Ay koçum benim be. Öp annenin elini yavrum. Aslan damatçım. Oh. Oh.
Allah mutlu etsin. Allah
Anam bir
Anneciğim be kusura bakma da
yakıştırsın.
tane ya.
yani böyle çocuğa kız vermeyeceksin de kime vereceksin ya?
Ya beyle çocuk veriyor ya. O nasıl?
Hak.
Ha, bu değil, o değil. İkisi birbirine yakışmış.
Doğru be.
Ha, ikisi yakışmış birbirine.
Ay ben yani gönlün rahat olsun, kendini iyi hissedesin diye söyledim.
Ya, iyiyim çok şükür elhamdülillah. Yine
Yoksa çocuğu sevdim ayrı. Ayrı. Ayrı mesele.
sağ ol, var ol, teşekkür ederim.
Allah mesut bahtiyar eder inşallah.
Allah razı olsun.
Efendim bu çocuğun anası burada mı? Bu oğlanın anası burada mı?
Anam burada. Anam gel.
Anam gel diyor. Yalnız mı hissettin koçum kendine? Kız tarafının yanında. Buyur anası.
O anam.
Efendim iki dünür. Bakayım şöyle gözler mözler aynı anası. Allah hayırlı etsin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gözün tuttu mu kaynanayı?
Yani.
Vallahi.
Çok iyi.
Anlaşabilecek misiniz?
İnşallah Allah'ın izniyle.
Onların evinde mi oturacaksınız, ayrı eve mi çıkıyorsunuz?
Evet. Aynı.
Aynı evde.
Hı hı.
Başında bir kaynana olacak öyle mi? Bozarım ben bu işi! Bugüne kadar haberimiz olmadı bizim bu işlerden.
Öyle bir imkanı yok abi, bozamazsın.
Bozamazsın.
Hı?
Niye bozuyorsun ki? O da bir evladımız.
Beraber oturacaksınız inşallah.
Tabii.
Hayırlısı bakalım.
İnşallah.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin.
Vallahi Vahide'nin kınası böyle. Bakalım düğün, daha doğrusu Vahide'nin evden çıkması nasıl olacak? Onun için de az bir şey bekleyeceğiz.
Hayırlısı olsun.
Yok bu gece ağlamayacağım, yarın ağlayacağım.
İpek bürük bürünmüş yar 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 yandım. Niksarım fidanları şinanay yavrum şina şinanay. Aşkından kibrit oldum yar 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 yandım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.